Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün köy evimizdeyiz. Köy evimizdeki hurma hasatını size göstereceğim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bahçemizdeki hurma ağacının dallarında bu şekilde hurmalar yetişmiş. Benim daha önceden hazırladığım kasalar var. Kasaları birazdan getireceğim. Onlara hurmaları dolduracağız. Şimdi gidelim size kasaları göstereyim nasılmış. Hurmaları toplamak için böyle kasalar getirdim. Şöyle göstereyim size. Şöyle yumuşak bir poşeti var. Böyle kasanın içine koyuyorsun. İçine şuralara dizeceğiz hurmaları. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane kasa getirdim. Bu kasalar fazlasıyla yeter hurmaları dizmek için. Ağacın tepesine çıkalım, hurmaları tek tek toplamaya başlayalım. Bu yılki hasadı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar Zeynep yanımda, en büyük yardımcım. Sonra Hiranur yanımda. Bu da ikinci büyük yardımcım. Üçüncü büyük yardımcım da Muhammed Ali. Şimdi hep beraber kasaları taşıyacağız. Hadi gelin çocuklar. Evet, alalım kasaları.
16. kasa.
Al.
Üstünde 16.
Ben de alacağım bir tane.
Al. Hadi. Al.
Arkadaşlar önce çatıdan başlayacağız. Çünkü çatı daha yakın. Hurmalara ver oğlum. Yok, gerek yok.
İlk baba.
Kasaları çatıya çıkardık. Çünkü çatıdan toplamak daha kolay olacak.
Çünkü aa, bunlar olmuş mesela. Ama bunlar olmuş mu?
Evet, hepsi olmuş. İşte gördüğünüz gibi hurmaları hepsini şimdi tek tek toplayacağız.
Babamın ellerine, kollarına sağlık. Allah babamın ömrünü uzun etsin. Arkadaşlar bunlar babamın yetiştirdiği ürünler bahçede. Şöyle bahçeyi göstereyim size. Babam yaklaşık bir 30 yıl önce bu köy evini almıştı. Daha doğrusu burayı toprak olarak almıştı. Kendisi bu ağaçları dikti. Böyle bir ev yaptık. Babam zamanla meyve ağaçlarını ekti. Meyve ağaçlarını ektikten sonra işte zamanla büyüdü. Sulama falan yapıldı.
Hepsinde örümcek var.
Burası ceviz ağacıydı.
Bu ceviz ağacıydı şu karşıda gördüğümüz. Ağaç kurudu. Neden kurudu? Ağacın kökleri büyük ihtimal sabunlu suya gitti. Sabunlu sudan dolayı kurudu. Arkadaşlar mahsuller aslında daha çok kırmızı olduktan sonra toplanması gerekiyor. Şu kırmızılıkta olduktan sonra, ama bizim erken toplamamızın sebebi biraz kargalar. Kargalar bu ürünleri ağaçtayken yetiştiği zaman geliyor, hepsini talan ediyor. Yani delik deşik ediyor. Daha önce vardı birkaç tane, biz topladık onları. Kargalar hep böyle delmişlerdi sağından solundan. Hep harap olmuştu. Ondan dolayı biraz erken topluyoruz. Ha diyeceksiniz ki ya yetişmeden hurma mı toplanır? Arkadaşlar yetişmeden hurma toplanır. Neden toplanır biliyor musunuz? Bu hurmaların yanına elmaları kesip koyduğumuz zaman bu hurmalar elmanın etkisiyle kendiliğinden kasada yetişiyor. Çok yeşil olanlar var. Şöyle mesela çok yeşil olanlar var. Bunlar koparmıyoruz. Kopmuş mu o? Tamam, kopmuşlar. Zorlama, bunlar biraz hassas. Yeşilken hemen tık diye kopuyor. Ama kızardıktan sonra çevirerek koparmamız gerekiyor. Artık bu koptu. Bunu uzun süre bekleyeceğiz kasada yetişmesini. Kendi kendine kızarıyor arkadaşlar bunlar.
Koyacağım.
Onu da böyle koyalım. Daha sonra biz bunları ayıracağız tabi. Yeşil olanı ayrı kasalara, daha kırmızı olanları ayrı kasalara koyacağız. Bunların yanına elma koyacağız. Atıyorum şu boşta bir tane elma. Bir de şuradan bir boşluk koyacağız. Ya da şu taraftan bu köşeye ya da bu köşeye bir tane elma koyacağız. Ya da ikiye yarıp koyacağız elmayı. Bu hurmalar kendi kendine zamanla yetişecek. Arkadaşlar kaç tane çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, yaklaşık 6 kasa hurmayı sadece şuradan topladık. Buradan toplamda 6 kasa hurma çıktı. Arada tabii koparmadıklarımız da var. Biraz önce gösterdiğim gibi şunun gibi. Bunları böyle saklıyoruz kargalardan. Şöyle altta kalacak. Kargalar onu yemesin diye. Dedemiz de geldi. Hoş geldi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kasaları aşağı götürme vakti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah var.
Bunların hepsi babamın emeği arkadaşlar. Yıllar önce ekti. Sonunda bize meyvesini verdi ağaçlar.
Sabra Sabra Allah bir.
Allah babamın ömrünü uzun etsin.
Sabra Allah bir.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin.
Kalanları da babam toplayacak.
Otelde kalmıyorum ya.
Aşağıdan yukarı doğru.
Bir gezeyim.
Ah.
İstanbul.
İyi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hurmaları topluyorduk.
Allah hurmalar bayağı büyümüş ya.
Evet.
Maşallah var ya.
Maşallah maşallah.
Onu çek kopsun, kopar o.
Şunu mu keselim? Ah.
Kalsın mı onlar da gelemize?
Bak şurada var bir tane.
Kalsın mı?
Şurada ileride var bak.
Olan mı?
Görüyor musun baba?
Duvarın dibinde.
Aa.
Bayağı çıkmış ama ha. Orada bir sürü kasa var ya.
Al.
Sen ele töküldü Serhat.
Geldim.
Ha, şunu
Tökülmeyeydi 30 kasa var idi.
Ya şunu böyle bir çeksek de buraya bir şey koysak Serdar, bak böyle.
Sen orayı çek. Çek orayı. Çek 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 çek.
Bağlı herhalde içeride bir yere.
Ha. Bir daha çek.
Bunu koparmak lazım. Bak buna bağlı mı?
Tamam, bir daha çek sen o şey yapma.
Aa.
Çek lan. Tamam.
Ah, tamam bırak.
Tamam ha.
Ha.
Şimdi oldu. Ağaç zarar görmesin diye bu şekilde yaptık. Aşağıdan da bu kadar hurma çıktı. Bazılarını bıraktık.
Ha şurada bir tane var mı?
Abimle İbrahim.
Evet.
İbrahim nasıl? Hurmaları beğendin mi?
Hurmalar güzel.
Güzel fırın.
<laughs>
Olgunlaşmış yani tam mevsiminde.
Onu yiyebilirim lan.
Evet, bunu İbrahim'e ikram ediyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aç bakayım nasılmış. Yar. Yar İbrahim.
Yarayacağız da.
Heh, üstten yarıyorsun. Evet. Biraz geriden al.
Şuradan.
Heh, aynen.
Ha.
Oh maşallah.
Şöyle.
Şöyle. Şeker gibi vallahi. Arkadaşlar herkes evinin bahçesinde bir tane hurma ağacı dikmeli.
Böyle bir tane çekirdeği yok içinde hurmanın ya. Çekirdeksiz hep ya. Bir tane çekirdeği yok ha.
Çekirdek yok dedim, içinden çekirdek çıktı bak.
Normalde olması lazım.
Var mı çekirdeği?
Bazılarını var. Geçen sene çıktı ya.
Hadi ver onu eşeceğim.
Bakın arkadaşlar.
Süper.
İçinden çekirdeği çıktı. Hani bu hurma ağacının üzerindeki hurmaların içinden çok nadir çekirdek çıkar. O da bu yediğim hurmanın içinden çıktı. Bu çekirdeği şimdi biz değerlendireceğiz. Babam bu işin ustası. Al baba.
Evet ha. Bir ekim çok güzel olmaz ya. Yani bulunmaz bir hurma ya. Böyle bir hurma olmaz ya.
Şöyle boşluklar bıraktık. Aralara şimdi elma koyacağız. Bu yeşil olanlar elmanın sayesinde yetişecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle elmaları attık mı aralara? Bu elmalar hurmalara can verecek. Hatta birkaç tanesini de şöyle kesip koyduğunuz zaman bir süre daha hızlandırır yetişme durumunu. Şöyle yayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.